Gördüğünüz üzere kabaklarımız bitti ve gayet de büyüdüler. Salatalıklarımız bakın burada. Domatesimiz bakın burada. Bak şurada biberlerimizi görüyorsunuz. Bitti. Ve bunlar da şu an büyümeye başladılar. Sevgili İsteyen kanal severler, hepinize merhabalar. Bugün sizlere faydalı bilgiler kanalı olaraktan evde salatalık, domates, e, kabak ve biber e, tohumlarının fidelemesini anlatacağız. Evet, gördüğünüz üzere e, pet bardaklar var. Tohumları bu pet bardaklara dikeceğiz. Ve bir de doğal e, toprağımız var. E, bitki ekme toprağı özel olaraktan. E, biberlerimizi size bütün tohumları pet bardaklara şey yapacağız, dikeceğiz. Biberlerimizi buna dikeceğiz. Çünkü biberlerimiz biraz daha e, şey yapacak. Aynı anda fazla ekmemiz gerekecek. Onun için e, tane olanları pet bardaklara dikeceğiz. E, birçok ekeceğimiz şeyleri de bu kaba ekeceğiz. Evet, bardakların altlarına beş altı tane delik açmamız lazım. Şöyle toplu iğneyle şöyle bastığımız şöyle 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 beş altı tane delik açmamız lazım. Çünkü hava alması lazım. Evet, şu şekilde toplu iğneyle deliğimizi açtık. Şimdi toplu iğnemizi şöyle koyalım. Evet. Evet, şimdi e, başlayalım. Bu bardağın yarısına kadar olan kısmında toprağa dolduracağız. Ondan sonra bir tane e, tohumumuzu bunun içerisine atacağız. Sonra üzerine bir daha toprak atacağız. Şimdi bardaklarımıza bir toprak dolduracağız. Hemen toprağımızı dolduruyoruz. Yarısına kadar doldurduk. Hemen bir tane tohumumuzu atıyoruz şu şekilde. Sonra da üzerine tekrar bir daha toprak ekliyoruz. Bu bitki toprağı. Siz de evinize eğer bu şekilde bitki tohumları gideceksiniz, böyle bitki toprağı alırsanız daha iyi olur. Çünkü diğer topraklarda hızlı bir şekilde yetişmesi biraz zor. Ama bu şekilde yaptığımız zaman daha hızlı bir şekilde yetişebilir bitkiler. Onun için ben özellikle bitki toprağı aldım. Evet, işte öyle toprağımızı koyduk. Hemen bir tane koyduk. Sonra da bir tane tohum atıp biraz daha toprak ekleyeceğiz. Evet. Bu şekilde salatalıklarımızı şu an ektik. Şimdi şunu hemen şöyle koyalım. Şimdi domates tohumlarını fideleyeceğiz. Bakın şu şekilde domates tohumunu koyduk. Şimdi Bazılarına iki tohum koyuyoruz. Bazılarına bir tane koyuyoruz. Evet. Şu şekilde domates tohumunu koyduk. Şimdilik. Evet. Bu şekilde domateslerimizi fidelemiş olduk. Evet. Şimdi e, kabaklarımızı fidelemeye geçeceğiz. Evet. Onda da yine yine birazcık yarısına kadar toprağımızı dolduracağız. Evet, şu şekilde yarısına kadar toprağımızı doldurduk. Bir tane kabak tohumumuzu koyuyoruz. Sonra da üstüne toprak ekliyoruz, düzeltiyoruz. Evet, bu şekilde yaptık. Şimdi yine devam ediyoruz. Şu şekilde koyduk. Üzerine toprağımızı şöyle düzeltelim. Evet. Evet, son kabak tohumumuzu da ekeceğiz. Kabakları da fideleme işlemimiz bitti. Şimdi biberlere geçiyoruz. Evet, bunlar da kabak. Bunun altına yine delik açacağız. Evet, biberlerimizi de buna ekeceğiz. Evet, bu şekilde biberlerimize tohumlarını attık. Şimdi üzerine toprak ekleyeceğiz. Evet. Şu anda biberlerimizi de gayet güzel bir şekilde diktik. Siz de evinizde bu şekilde dikebilirsiniz. Şimdi daha önce demiştik, ne, ne söylüyoruz? Ee, toprağa ne ekersek ekelim hemen onu o gün itibariyle sulamamız gerekiyor. Şimdi bu ektiğimiz fideleri sulayacağız. Şöyle şunları sulayalım. Şimdi kabaklarımızı suluyoruz.
Evet, sulamadığımız kalmadı herhalde. Bunları günde bir sabah bir akşam az az böyle sulayaraktan büyümesine sağlayacağız. Büyüdükleri zaman da bahçemize dikeceğiz. Evet, tohumlarımızın on beş gün sonraki hali bu şekilde. Gördüğünüz üzere kabaklarımız bitti ve gayet de büyüdüler. Salatalıklarımız bakın burada. Domatesimiz bakın burada. Ve şurada hatırlıyorsanız videomun başından göstermiştim. Bak şurada biberlerimizi görüyorsunuz. Bitti. Ve bunlar da şu an büyümeye başladılar. Evet. Evde fide yetiştirmek işte bu kadar kolay. Zor bir şey yok. Sadece e, malzemeler aldığınız zaman kendiniz evde çok güzel bir şekilde fidelerinizi yetiştirebilirsiniz. Normalde şuradaki, şurası benim yirmi yirmi beş liraya mal oldu bana. Ama şurada yüz liralık ben fide yetiştirmiş oldum. İşte siz de evinizde fidelerinizi yetiştirebilirsiniz. Fide yetiştirmenin ne kadar kolay olduğunu, dikim aşaması, nasıl dikilir, neye dikkat etmek gerekiyor. Hepsini güzelce anlattım. Ee, ve sonuç bu. Sevgili İslam kanal severleri, bugünkü faydalı bilgiler ilişkin videomuz bu şekildeydi. Evde fide yetiştirmeyle ilgili bilgilendirmeydi. Ee, sizlere her videomuzda faydalı bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Lütfen videomuzu beğenirseniz seviniriz. Kanalımıza abone ol- olabilirsiniz. Her aboneniz bizim için bir destektir. Bize desteklerseniz seviniriz. Hepinize sevgi ve selamlarımla hepinize iyi günler diliyorum.